Kıymetli dostlar, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Bugünkü konumuzda inşallah yine bir bereket sofrası, bir bereket duası. Özellikle borcu çok olanlar, borç altında ezilenler, borcunu ödeyemeyenler, hele hele Allah korusun faizli krediler, borçlar, taksitler varsa, hele hele kredi kartları, borçları varsa, ayın ödeme günü geldiğinde bankaların telefonunu açamıyorsanız, öncelikle tabii duadan önce ne gerekir? Çalışma gerekir. Duadan önce ne gerekir? Dua için gereken niyet. Niyetlerdeki en önemli husus o konuyla alakalı yapılması gereken her şeyi yapıp sonra duaya sarılmaktır. Dua hiçbir şeyi yoktan var edemez. Allah var eder. Biz de Allahu Teala'nın bu geniş hazinesinden, Allahu Teala'nın bu kudretinden bir nebze olsun istemek için öncelikle kendi üzerimize düşeni yapıp ondan sonra Allahu Teala'ya dualarımızı göndermemiz gerekir. Bu kısa girişten sonra inşallah şimdi duamızı söyleyeceğim. Bu duayı cüzdanınıza olabilir, kredi kartınıza, banka kartınıza olabilir. Borçluysanız elinizde senet vesaire varsa, gerçi borçlularda senet olmaz, alacaklılarda olur ama hani ola ki yani böyle borçla alakalı bir belge, bir kağıt vesaire varsa böyle duanın etkisini daha çabuk hissetmek adına bunların üzerine okuyabiliriz. Ne zaman okuyacağız? Akşamleyin tek kaldığınızda, evinizde, böyle gecenin ilerleyen saatlerinde bir başınıza kaldığınızda bu duayı okuyabilirsiniz. Abdestli olmanız gerekir ve hanım kardeşlerim özel günlerinde okuyabilirler ayet olmadığı için. Ama yine Allah'ın lafızları, Allah'ın kelamları olduğu için, Allah'ın isimleri olduğu için özellikle duanın içinde yine de özel günlerinde okumamaya özen gösterebilirler. Duamız şöyle: Ya Allah, Ya Rabbi, Ya Hayyu, Ya Kayyum, Ya Zel Celali vel İkram, Es'elüke bismikel azimil azam en terzukani halalen tayyibe. Allahümme in kâne rizkuna fis-semâi enzilhu ve in kâne fil ardı enzirhu ve in kâne ba'iden qarribhu ve in kâne qariben yessirhu ve in kâne qalilen kessirhu ve in kâne kesiran ihfazhu bil bereketi. Bunu yorumlar kısmına zaten sabitleyeceğiz. Bir tane de makamlı okuyayım. En azından makamlı okumak isterseniz de nasıl okunduğunu görün ve bu duayı günlük olarak mutlaka bir defa da olsun okumaya çalışın. Ya Allah, Ya Rabbi, Ya Hayyu, Ya Kayyum, Ya zel celali vel ikram. Es'eluke bismikel azimil azam en terzuqani halalen tayyiba. Allahümme in kâne rizquna fis-semâi enzilhu ve in kâne fil ardı enzirhu ve in kâne ba'iden qarribhu ve in kâne qariben yessirhu ve in kâne qalîlen kessirhu ve in kâne kesîran ihfazhu bil bereketi. Evet, bu duayı dediğim gibi her gün bereket için, özellikle borç ödeme konusunda zorluk çeken kardeşlerim okuyabilirler. Şimdi inşallah güzel bir dua sofrası oluşturalım. Açın ellerinizi, aminleriniz gelsin. Aminleri yorumlara, salavatları, gülleri, kalpleri yorumlara yazabilirsiniz. Böylece de en azından bir kişinin salavat getirmesine faydalı olursunuz inşallah. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım fakirlikten, cimrilikten, korkaklıktan, Allah'ım tembellikten sana sığınırız, muhafaza eyle. Amin diyen kardeşlerimizi hilekar dostlarından, kabir azaplarından koru ya Rabbi. Amin diyen kardeşlerimizi ağlamayan gözden, sıkıntı ve hüzünle ürpermeyen kalpten, her türlü hastalıktan koru Allah'ım. Allah'ım amin diyen kardeşlerimizi hayatın fitnelerinden, borç altında kalmaktan, kabul olmayacak duadan koru Allah'ım. Doymak bilmeyen nefisten, ihtiyarken ele avuca düşmekten, zalim olmaktan, zulme uğramaktan, isyan ettiren fakirlikten, azdırıp kudurtan zenginlikten sana sığınırız, koru Allah'ım. Allah'ım geçmişe kederlenmekten, geleceğe kaygılanmaktan sana sığınırız. Bizleri koru Allah'ım. Ey Rabbim, bize bu dünyada iyilik ver. Bize ahirette de iyilik ver. Bizi cennetine koy, cemalinle nasiplendir ya Rabbi. Cennette Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte cennet nimetlerinden tatmayı nasip eyle.
Allah'ım yaşamımız hayırlı olsun, hayırlı bir ömür dileriz nasip eyle. Allah'ım ölüm anı geldiğinde bizi imandan, Kur'an'dan, son nefesimizde buyurun Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı cümlemize nasip eyle Allah'ım. Allah'ım kalplerimizi yumuşat. Allah'ım bu dünyada senin bütün güzelliklerin, sonsuz güzelliklerini bizlere tattır. Allah'ım senden zenginlik isteriz nasip eyle. Bereket isteriz nasip eyle. Hem bu dünya için hem ahiret için nimetlerini bizlerden esirgeme Allah'ım. Amin. Ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Geldik videomuzun sonuna. Aminler de geldiyse, videoyu beğenip kanalımıza abone olmayanlar da kanalımıza abone olduysa, iki orta bir sade, Fatih Hoca'ya müsaade. Birazdan videonun sonunda tam şurada <laughs> şu kısımda iki tane güzel video çıkacak. O videoları da tıklayıp izleyebilirsiniz. Faydalanabilirsiniz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.